İyi günler.
İyi günler.
Ya bir şey soracağım. Bu Yön Gazetesi ile ilgili.
Buyurun.
Sizin telefonunuz yazıyor burada da.
Evet.
Bu e, Ordu'da mı yeri?
Evet.
Yani İstanbul'da bir haber yapılmış da Yücel Turizm hakkında.
Doğrudur. Evet.
Yani onunla ilgili benim çok bir bilgilerim vardı. Burada bir şubeniz bir şeyiniz var mı?
E, var ama e, orada bakan arkadaş yok şu anda orada. Ne gibi bilgiler var?
Vallahi bu ihalede bunun bir tane yeri değil ki birkaç tane yeri hep aynı şekilde devam ediyor. Ayhan Kurt'la ilgili.
Hı.
Ondan sonra aynı bağlantı üç dört yerde var.
E, peki var mı elinizde bilginiz belgeniz varsa atın kardeşim.
İhale, ihale şeyinde var. Yani şartnameden gösterebilirim size. Aynı ilçelerin birbirine tam şartnameleri yazması.
Ama ta- ha, aynı firma e, işte atın e, ama orada yolsuzluk var mı, haksızlık var mı onu incelemek şey yapmak lazım.
Aynı firmaya verilmesi. Hem de nasıl yolsuzluk var? Yolsuzluğun da yolsuzluğu var yani.
Peki yolsuzluğun olduğunu nasıl inceleyeceğiz, araştıracağız bunu?
Ya şimdi yolsuzluğu idari şartnamelerden belli. Nasıl belli? Yolsuzluğu. Şimdi hep bütün idari şartnameler hepsi ayrı ayrı hazırlıyor ilçeler.
Evet.
Bu Yücel'in yaptığı üç tane yer hepsi bir harfi bile ayrı değil. Tamam mı? İdari şartnameler hepsi aynı yazılmış.
Ha.
Ona göre çıkmış yani ihalesi.
Aynı kalıplaşma çıkmış. Peki bunun peki başka ihaleye giren yok mu?
Aynı kalıplaşmış.
Ben siz ne iş yapıyorsunuz?
Var. Girenler sıralama yapmış böyle. Ayarlamış adamları. İhaleye girenleri böyle tek tek bir kuruş, bir kuruş, bir kuruş şartnameler belli.
İşte onlardan bize örnek atarsanız değerlendiririz, e, haber yaparız yani.
Hepsi.
Sıkıntı yok.
De, ben e, benim burada yazdığım şeyler, e, yorumlar başkaları da görebiliyor mu?
Tabii tabii ben ama yorum görmedim ben e, şeyin altında var mı? E,
Ya şimdi yorum yok da ben şimdi buradan haber yaz diye şeyiniz var ya sizin burada.
hı hı, tabii.
Yazdım gönderdim mesela. Ama benim başkaları görebiliyor mu yani?
Tabii herkese açık. Facebook'ta yazarsanız görür.
Ya Facebook'a yazmadım ben normalde yazdım. Hepsini görmesi
Siz bize siz normalde nereye yazdınız?
bu sizin bu şeyiniz var ya yorum yaz yeri var.
Ha ha habere ne zaman yazdınız?
Hayır. Şimdi yazdım mesela bir şeyler yazdım gönderdim.
Ha, ha admine girmem lazım bunu benim. E, benim onaylam.
Yani şimdi bu burada olan şeyler e, bunlar Suriyeli çocukların bir burada değil ki bunu. E, bunlar bu, Ankara'dan ayarlandı bu işler biliyor musun?
Hmm.
Ankara'dan Yusuf Tekin ayarladı Yücel'e gönderdi. Tamam mı?
Yusuf, Yusuf Tekin dediğiniz kim?
Eski e, işte müsteşar yok muydu? Bundan önceki hala buradan Audi'ler alındı bilmem kaç tane araba götürdüler ona. Yücel İstanbul'un her tarafını organize etti.
Allah Allah.
Bu Suriyeli çocuklarla ilgili.
Adam bizi görüşmedi bile telefonla ya. Bilgi yok, işim varmış.
Görüşmez tabii. Niye görüşsün ki?
Doğru.
Yani tahminime göre Ayhan Kurt izine ayrılmış herhalde. Ee, Bir öyle bir sallantı var onunla ilgili.
Ne gibi ne ikisinin ayrılığı? Açığa almamışlar diyorsunuz.
Açığa almışlar diye duydum.
Hmm.
İnşallah da gitmiştir şerefsiz köpeğe. Benim arkadaşım normalde, ben de bir firma sahibiyim biliyor musun?
Siz de mi turizm işi yapıyorsunuz? Kağıthane,
Ben turizm işi yapıyorum. Hiçbir iş alamadım.
Kağıthane'de misiniz?
Kağıthane'de.
Hmm. Sizin firmanın ismi ne? Anladım.
Yani diyeceğim e, yolsuzluk çok var. E, yani bu onu kimse araştırmıyor mu? elli yere şikayet ettik biz ama hiçbir şey çıkmadı. Sizin bu şeyiniz bayağı bir tepki yapmış ama.
Yapmaz mı ya? <laughs> Herkes okuyor.
Yazınız.
Evet.
Ortalık biraz e, şey olmuş. Yani böyle çok güzel yerlerden kaynak yakalamışsınız.
Evet.
Yani bu bura en küçük yer burası. Bu Kağıthane. Şimdi git beş trilyonluk iş, şey tarafında hepsi bunun diğer firması aldı. Reis Grup.
Vay be.
Tabii Reis Grup beş trilyonluk, altı trilyonluk işleri aldılar ve bu çocukları taşımıyorlar.
O nerede? Hangi şeyde?
Sultan mesela şey Ar, e, Sultan Gazi var.
Pe ha, orada da.
Sultan Gazi. Orada ondan sonra e, git şeye Arnavutköy. Buralar çocukların çok olduğu yerler buralar. Bu, bunların hiçbirisi ihale yapılmadı. Doğrudan temin.
Vay be.
Tabii doğrudan temin.
Peki, peki bir şey söyleyeyim. İsminizi bağışlar mısınız? Bir şey söyleyeyim.
Evet. Evet.
Ee, şimdi e, siz bu yapmış olduğunuz şikayetlerden bize bir örnek atar mısınız? Bir, bir, ha.
Bizim şikayetlerimizden mi? Abi ben ben de başkasının adına yaptırdık. Biz, biz şimdi ihalelere giriyoruz ya.
Hmm.
Şikayet edince ama bunları şikayet etmeyen kalmadı. Bu idari şartnameleri biz şikayet ettiler. Herkes etti. İdari şartnameler, ihaleler çıkarken
İşte o başkasının yapmış olduğu şikayetten sizin adınıza olsun şey değil. Bak bu kadar şikayet olduğu halde henüz ses şey getirmedi falan gibilerden. Anlatabildim mi?
ben sana şey atayım.
Ha.
Bak Suriyeli çocuklarla ilgili ben e, İstanbul'un her ilçesine davetiye usulü ihalelerde çağrılmak istiyorum diye yazdım.
Hı. Ha.
Bir tanesine çağrılmadım.
Çağırmadınız.
Hayır.
Tamam, atın, onu atın. Ee, başka
A P S, A P S ile şeyle gönderdim ben de.
kime gönderiyorsunuz bunu?
İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerine.
İlçe Milli Eğitim'e gönderiyorsunuz. Oradan hiç.
İstanbul'da kırk tane ilçenin ihalesi oluyor. Engelli çocukların. Bu engelli çocuklarda yapılan yolsuzluk o yüz arabalık iş alıyorlar.
Evet.
elli arabayla altmış arabayla taşıyorlar. altmış tane de personelin parasını yiyorlar. Hostesler de bunların şeyi devlet ödüyor. Asgari ücretten.
Vay be. Evet.
Yani vurgunu vuran, vuran vurdu burada.
Anladım, anladım.
Bu Ayhan denen adam da zaten böyle bir adam.
Siz zaten ee, siz şey yaptınız mı? E, şeyde belirttiniz mi yorumun altına, haberin altına? Yazdığınızda açık açık.
Yazdım.
Tamam, onu da ben onu da ben inceleyeyim.
Yazdım bazı.
Bu, bu numaradan da bana gönderecek olduğunuz bilgileri gönderin. Ben ayrı bir de, bir de haber yapayım.
Yine
Sen bunu ben ben sana bir güzel yine bir şey yazayım, bir haber daha yap istiyorsan.
tamam.
Oralara doğru bir sarsın. Esas iş orada patlayacak.
Tamam sen yaz gönder bana WhatsApp'tan.
Kağıthane en küçük yeri.
Anladım anladım.
Ama bu bunun yaptığı ilçelerin hepsine Ayhan bağlantılı. Ayhan Kurt.
Şimdi zaten e, bana siz, bunu gönderen bir vatandaş Kağıthane'den o ismi bize saklı, o onu bana hakim yalamaz benden onu.
Evet. Bu yargıya taşınmıyor mu?
Vallahi yargıya işte e, müfettiş gelmiş olayı kapatmış diyorlar. Yargının taşınması müfettişin işi olması gerekiyor. Siz bu şey vardı bir de e, kimidi?
Evet, o daha önce gitti o.
Heh. E, ben ona çok iyi samimi dostumdur benim.
Anladım.
E, geniş yönlü bazı şeyleri de ondan ben öğrendim. Ama adam tabii adamı Kağıthane'de yediler, bitirdiler.
Tabii canım. Tabii.
E, e, bu şekilde aynı şekilde yapılıyor. Bu, yani aynı müfettiş geliyormuş, aynı müfettişler da onlar da avantalarını alıp sessiz yine gidiyorlarmış ama okul müdürlerine, öğretmenlere yahut öğrencilere sen taşındın mı, gittin mi, okula gittin mi diye soru soran yok.
Tabii canım. Evet. Abi bak bunların, bak şimdi yolsuzluk yapanlar nasıl yapıyor biliyor musun? Yolsuzluğu yapan ilçelerde şimdi normalde bu okul müdürleri e, e, okullardaki kaç araç gittiyse, tamam mı?
Hı. <laughs> Evet.
Onun raporunu okul müdürü vermesi lazım. Mesela yüz arabalık ihaleye çıkıyor.
Evet. Evet.
Okul okul buraya on araba, buraya beş araba, buraya... Şimdi bu kadar öğrenci çıkmayınca okul e, raporu yazıp doğrusu işte bu benim okuluma işte beş araba değil de iki araba geliyor. Diğeri on araba değil de beş araba geliyor.
Evet.
Yazıp vermesi gerekirken bu yolsuzluk yapan şube müdürleri bu, bu yetkiyi kendine alıyor çoğu yerde.
Anladım.
Diyor, onlara vermiyor yani.
Ya, yani her şey burada kılıfına uydurulmuş. Bu kadar basit diyorsun.
Abi canım yani diyor ki burada yüz arabalık ihale yapılmış ama çocuk yok. Mesela Suriyeli çocukları sayıyorlar bunlar. Bu Suriyeli çocukların hepsi okula gelmiyor ki. Yani buradan işi götürdüler yani.
Gelmiyor.
Hala da götürüyorlar yani.
Hmm, yazık.
İnşallah gitmiştir pezevenk de piç kurusu. Zaten köşeye döndü, onun serveti yedi sülalesine yeter.
Ben kendisiyle görüştüm.
Ne diyor?
Yok canım öyle şey olur mu dedi, gel görüşelim dedi bana işte bir yerde dedim. Ya sen bana dedim, olsa bile var der misin Ayhan Bey dedim.
Evet.
Ondan sonra, ama bu şikayet, bu böyle bir şikayet var hakkınızda. Bunu ben size yani ne derece doğru diye al e, e, öğrenmek istiyorum ama siz de tabii yok diyorsunuz.
Evet.
E, ve e, diğer tarafta bu Yücel Turizm denilen firmayı defalarca aradım.
Sekretere de haber bıraktım.
Oo.
Yok şu anda işte meşgul de işi var da sizi e, görüşmeye gerek duymuyor. Cevap bu. Öyle mi? Peki kardeşim. Ben de haberimi yaparım. Çünkü niye şimdi? Haber yaparken biz karşı tarafı mağdur etmemek için oradan da bir görüş almamız gerekiyor.
Evet.
İki tarafı dinlememiz gerekiyor. Ama yanlış ama doğru. E, o vicdan...
Ben bunların idari şartnamelerini, tamam mı? İdari şartnameleri Sarıyer'in, Küçükçekmece'nin buranın.
Evet.
Bak Küçükçekmece'yi de oranın ilçe Milli Eğitim Müdürü bunun köylüsüydü. Orada e, iki yıl önce ben yaptım o işi.
Hmm.
E, altmış e, kaç arabayla yaptım? bir milyon altı yüz liraya aldığım işi bir milyon altı yüz liraya yaptım ben o işi.
Hı hı.
altı trilyona yapıyor bu sene o adam o işi. Biliyor musun?
Anlaşılmış diyorsun.
altı trilyona köylüsü e, o, o müdür gitti şimdi. Köylüsü Yüce, Yücel e, şey e, e, bunun köylüsü ilçe Milli Eğitim Müdürü e, buna verdi bu işi, tamam mı? Ve çocukları abartarak verildi böyle. Bu kadar araba çocuk yok.
Kim o? E, hangi e, ilçe müdürü onun köylüsü?
Şimdi Ağrı İl Milli Eğitim şey Kahramanmaraş e, İl Milli Eğitim Müdürü oldu. Cemal Yılmaz.
Cemal Yılmaz diyorsunuz. He, o şey mi? Küçükçekmece mi o?
E, Küçükçekmece'den Ağrı İl, şey e, Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürü oldu şimdi.
Oraya gitti diyorsunuz. He.
Oraya gitti. Yani bunun her şeyi ta Ankara'yla da bağlantılısı var bu işin.
Yani
Yani o Suriyeli çocukların Ankara'yla bağlantısı var.
Ankara'yla ne gibi bağlantısı olabilir ki?
Abi şimdi Ankara'yla ne diye bağlantısı var? İstanbul'un bütün Suriyeli çocuklarının organizasyonunu yapan Yücel Yılmaz. Yücel Bey, Yücel Turizm. Şimdi bu hepsini, tamam mı?
Kağıthane'deki Yücel Turizm, evet. He. He. Hı.
Nasıl yapmışlar? İstanbul'daki bütün okulları e, davet verilecek firmalar.
Hı.
Anladın mı? Suriyeli çocuklara.
Evet.
Atıyorum on, on firma. Bu on firmanın dışında hiçbir kimse davetiye alamıyor. Gittik kapılarını kırdık, kopardık, vermiyorlar.
Anladım.
Ankara'dan geldi bu.
Hı.
Bu bunun içinde bu on firmanın komisyonunu da yüzde on beş, tabii onu açıklaması yok da yüzde on beş Yücel Bey alıyor. Yücel Tur. Yani sana veriyor, öbürüne veriyor, davet ettiriyor seni.
Evet.
Yani o firmalardan yüzde on beş aldı.
Yani
Ankara'ya geçen sene benim duyduğum, bak burada bir de Karali Turizm var. Bunlar beraberler.
hı.
Karali esas bu Suriyeli Yusuf Tekin'in adamıymış. Yücel'le beraber ikisi işbirliği yapıyor.
O, o onun firması nerede?
O da Eyüp'te.
Eyüp'te diyorsunuz. Ha.
Ondan sonra bunlar e, Ankara'ya e, bu Yusuf Tekin'e beş altı tane A altı araç gitti diye duydum. Onu bu tabii kimse de bilemez yani.
Altı avcı o bağış mı gidiyor nasıl?
Yani ne bağışı? Rüşvet.
Rüşvet diyorsunuz.
Tabii işte o Yusuf Tekin'in adı İl Milli Eğitimi şey bakan olacak olmayacak televizyona çıktı oraya. Sonradan da olmadı. Hep aldılar.
Ha milletin ha,
Bak yine oradaymış ama devam ediyor yine hala doğrudan teminden ihaleleri devam ediyor. Yani davet yiyorsun.
anladım. Yani
O aynı adamlar alıyor. Şimdi git bu adamların dışında İstanbul'da bu on firmanın dışında ki firmalar davet alamıyor. Vermiyor.
hmm,
Yani bu Suriyeli çocukların organizasyonu böyle.
anladım kardeşim, anladım. Tamam, sen elinde bilgin belgen varsa bana gönder. Ben de yayınlayalım, etkili duyuralım. İstersen e, bakanlık nezdinde de e, şey yaparız, ulaştırırız.
Ya ben şimdi bunu bununla ilgili ben e, yargıya taşımaya uğraştım bu işi, tamam mı?
Taşıya
Yargı bu işlere pek bak bulaşmıyor.
sebep?
Yani şimdi bu diye elinde bir delil, ya delil bunlar işte, delil ne diye delil olabilir yani bazı şeyler. Yani bu bir bu işin patlaması yargıya gitmeyince patlamaz, size onu söyleyeyim.
E, ama işte adam da ama bakın şimdi diyorsunuz ki kardeşim yani e, adam da işi kılıfına uyduruyor, adamını alıyor, rüşvetini veriyor, işi, işi alıyor.
Niye patlamaz? Bunlar kendileri suspas yapıyor.
Şimdi yargı ne yapsın ki kılıfına uydurulmuşsa? Yani
Yargı ihaledeki, tamam mı? Şimdi yargı ihaledeki incelerse, ihale, ihaleye teklif atanları, bilmem neleri, yargı oradan yakalar bunları.
vallahi o, o, o konuya bir şey diyemem.
İhale.
O yargı yakalar yakalamaz. <clears throat> Şimdi eh, tamam kılıfına uyduruyorsa sıkıntı yok demek yani.
Bunlar uyduruyor kılıfını işte. Aynen. Aynen, aynen.
Siz bir gönderin de biz vaz
Ama ben bununla ilgili bir şeyler şey yaparsam sana atarım.
tamam ne, ne zaman e, atabilirsiniz?
Bakacağım şimdi ben. Bizde o idari şartnameleri, tamam mı?
Ha.
O engelli çocukların idari şartnamelerini böyle e, çekeceğim, tamam mı?
Evet.
Aynı yazılı üçü de. Mesela demiş ki e, Küçükçekmece e, yüz araba atıyorum. Dört tane engelli, tamam mı? Engelli aracı olacak. E, Kağıthane elli araba, dört tane engelli araba.
Ha.
Bu kendinin dört engelli arabası var herhalde, tamam mı?
Ha.
Ondan sonra e, Sarıyer e, atıyorum altmış araba, dört tane engelli özmal olacak, tamam mı?
Her yerde şartname aynı diyorsun ama.
Bunların aynı, hepsi birbirine aynı yazmışlar, tamam mı?
Hmm.
Yani biz orada buna itiraz ettik, bilmem ne yaptık, bir mereci mere yazdık, bir şey çıkmadı.
Bilmeden, çizimeden hiç cevap geldi mi?
Ge- geliyor. Bakanlığa ulaştı diye, şuraya ulaştı, buraya ulaştı. Bir bakıyorsun aynı ilçeye, yolsuzluk yapan ilçelere gidiyor kağıt. Oradan da adam bizi arıyor. Alo, beni şikayet etmişim diyor firmanın sahibi. Biz hem seni şikayet ediyoruz hem sen bizi arıyorsun. Nasıl bir şeyse bu.
<laughs> Anladım.
E öyle bir şey ama böyle sizin şeyleriniz bak bana başka yerden geldi bu. Ben şeyin Ayhan'ın açığa alındığını duydum.
Hmm.
Birini aradım, bana bu şeyi attı. Bu haber attı.
Ayhan Kurt ya, açığa mı alınmış, izine mi alınmış acaba? Acaba?
İzine gidiyorum diye mesaj atmış.
Hmm.
Gelince de vedalaşırız demiş.
Hmm.
Yani bir adam şimdi durup dururken izin ayrılır mı? Sana soruyorum.
Ya bilemeyiz. O idarenin bilecek olduğu işte öğrenmek lazım tabii şeyi.
Tabii yani benim duyduğum orada bir okul müdüründen duydum.
Hmm, anladım. Yani
Yani bu bir sıkıntı varmış.
İnşallah ya hak yerini bulsun, adaletli olsun o kadar. Biz biz hak, haktan, hukuktan yanayız kardeşim.
Ya bunlar burnundan fitil fitil gelsin be.
Bizim yanlış şeyle bir işimiz olmaz.
Allah belasını versin. Allah bunların burnundan fitil fitil getirsin şerefsizleri.
Ne diyeyim bak.
Bu kadar insanın ekmeğine tüy bitmemiş çocuğunun paralarını yiyorlar bunlar.
Biz,
Bu beş vakit namazında niyazında bu Yücel daha. Namazda odamda kalkmaz şerefsiz.
değil mi? <laughs>
Abi canım bunlar böyle Müslüman işte bu.
Evet.
Öyle bir Allah belasını versin bunu. Neyse kardeş ben bir şey olursa ararım seni, tamam mı?
Tamam mı kardeşim? Atarsan yayınlarız. Ben e, bizim de gücümüz buna yetiyor. Duyurmaya yetiyor. Başka gücümüz yok. Bu kadar.
Tabii o yetiyor bak bayağı bir yankı yapmış bu.
Tamam, çok teşekkür ederim. Peki.
Sağ olasın.
Hayırlı günler diyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.